Belediye Başkanları Birliği'nin sunduğu Başkanlar Programı devam ediyor.
Tekrar birlikteyiz değerli izleyenler. Kısa bir aranın ardından e, programımız devam ediyor. Yüreğir Belediye Başkanı Sayın Mahmut Çelikcan'la birlikte e, projeleri konuşuyorduk.
Evet.
E, bu Nisan ayında birçok e, sosyal projenin hayata geçirileceğini söylediniz. Neden bu zamana kadar kal- beklediniz?
Evet. Efendim biz iki bin dokuz yılında göreve geldiğimizde e, önümüzdeki tablo, ben bunu enkaz edebiyatı anlamında söylemiyorum, çok hoş bir tablo değildi.
Evet.
E, biz işe tabii bürokrasiden geldiğim için benim e, bir e, kendim için edindiğim bir kural vardı. üç P. bir. Planlama. iki. Planlamayı iyi yapmamız lazım. iki. Personeli iyi yönetmemiz lazım. üç. Parayı iyi yönetmemiz lazım.
Evet.
Bu üçünü yaparsak zaten sorun kendiliğinden çözülüyor. Geldiğimizde hemen idari ve mali yapılanmadan o planlamayı yaptık. yedi yüz otuz dokuz personelimiz vardı. Şu andaki personel sayımız üç yüz yirmi altı. Bakın bu aradaki personel sayısına giden maaş kadar biz yatırım yapamıyorduk geçmişte.
Evet.
Ama o nereye kaldı? Yatırıma döndü. Bir de cari giderleri kıstık. Tasarrufla yüzde elli bir cari giderleri kısarak bunu da hizmete, yatırıma döndürmüş olduk. Aldığımızdaki bütçe büyüklüğümüz kırk yedi milyon T L idi. Şu an iki bin on üçte yaptığımız bütçemiz yüz on yedi milyon T L. Yani yüzde yüzün üzerinde bir artış.
Evet.
Al-, aldığımız aslında o tablodan çok fazla değişen bir şey olmadı. Tasarruflar yaptık. Efendim e, paramızın peşine e, koştuk. Paralarımızı topladık. Kaynağımızı arttırdık. Ve bunu da yatırıma döndürdük. Bir de e, yüz on milyon bir borç almıştık. yüz on milyon eski paramızda yüz on trilyon. Hem kendi dönemimizde üç yıllık dönemde krediler alarak yatırımı destekledik. E, maaş ödemeye, ödenemez bir durumdaki belediyenin hem cari borçlarıyla yaklaşık yüz elli milyona çıktı bizim dönemdeki aldığımız borçlarla beraber.
Evet.
E, ve şu anda dördüncü yılımızın sonuna yaklaştığımız dönemde bu borçları da ödeyerek altmış beş milyona düşürmüşüz. Yatırım, bunlar önemli göstergelerdir. iki bin dokuz yılında aldığımızda yatırım beş milyon iken şu anda yatırım iki bin on iki yılında otuza çıktı. iki bin on üç hedefimiz kırk milyon.
Evet.
Hemen hemen aldığımız yılın bütçesi kadar yatırıma döndürüyoruz.
Evet.
Bunlar da tabii zaman aldı. İdari mali yapılanma zaman aldı. Bir defa geldiğimizde hemen belediyenin kurumsal kimliğe kavuşması için I S O dokuz bin bir belgesini aldık ve kurumsal kimlikle hareket ederek bu yapılanmayı sağladık ve üç yıllık süreçte hamdolsun Hiçbir elemanla borcu olmayan, piyasaya borcu olmayan, müteahhitlere borcu olmayan ve devlete olan bu, bu altmış beş milyon devlete olan vergi ve S S K borçlarımızdır.
Evet.
Bunları da yüz on milyondan altmış beşe düşürerek bunları da ödüyoruz.
Şimdi sıra projelere geldi diyorsunuz.
Tabii ondan sonra işte geldik bunları ancak projelerimizi de e, başlattık e, ve
Borçları ödedikten sonra. Evet. Bu arada bir hemşerinizin e, size bir isteği var. Sizden bir isteği var.
evet.
Kentsel dönüşüme başladığınızı söylediniz.
Evet.
Kapsamını biraz daha genişletmenizi istiyor Yüreğirli bir izleyenimiz.
Tabii, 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 tabii. E, isterseniz kentsel dönüşümden başlayayım.
Buyurun.
E, dokuz bölgemizde kentsel dönüşüm e, ilan ettik. Bu dokuz bölgemizdeki yapılacak projeler, e, gelecekte gerçekleştirilecek projedeki e, konut sayısı on iki bin. Buradaki nüfus elli dört bin. elli dört bine hitap edecek. Yüreğir göçle oluştuğu için hala Yüreğir'in bir merkezi yok. Çok dağınık bir yapıdayız.
Evet.
<coughs> Göreve e, geldiğimizde Yüreğir'in hizmet alanı sekiz bin hektar iken şu anda seksen beş bin hektara çıktı iki bin dokuz yılında ve çok dağınık bir bölge olduğu için bir merkezimiz yok. Biz Yüreğir'in belli bir bölgesini e, kentsel dönüşüm alanı ilan ederek burayı bir merkez haline dönüştürüyoruz.
Evet.
Ki şu anda Türkiye'nin önemli e, yatırımcıları Yüreğir'de çok büyük bir tane dünyaca ünlü bir otel inşaatı devam ediyor. Yine e, çok büyük bir alışveriş merkezi şu anda e, bölgemizde bitmiş faaliyette durumda. Yine e, Türkiye'nin üçüncü ada, e, Büyük Adalet Sarayı bölgemizde yapılacak. E, yine dev e, şehir hastanelerinden Adana'ya yapılacak olan dev şehir hastanesinin bin beş yüz elli yataklı e, sağlık kampüsü Yüreğir bölgesinde.
Bunlar bir cazibe merkezi oluşturacak değil mi?
Tabii, tabii.
Evet.
E, kültür, e, biz kültür merkezimizi yapıyoruz. Cazibe merkeziyle beraber etrafında oluşacak sinerji buraları kendiliğinden dönüştürmeye de başlayacak.
Mutlaka.
Biz de burada imar planlarımızı yaparak buna destek oluyoruz ki iki tane pilot, dokuz bölgeden iki pilot bölgemizi seçtik.
Mutlaka. Evet. Evet.
Haziran ayında inşallah temelimizi atıyoruz. bin beş yüz iki bin konutlu iki toplam e, burada. Tabi burada sıkıntı şu, boş alanlara biz dönüşüm yapmıyoruz. Buradaki e, kötü yapılaşmış, depreme dayanıksız, sağlıksız yaşam koşulu olan, e, tabiri caizse e, gecekondu hüviyetinde olan yerleri yıkarak bunları vatandaşı, bu sosyal projeler vatandaşı ikna etmemiz lazım. üç yıldır vatandaşı ikna edebildik ancak yüzde yetmişini. Diğer kalanını da mahkeme kararıyla alıyoruz ve Haziran ayında inşallah bu iki bölgemizde e, temelleri atıyoruz.
Peki.
O gelen talepleri değerlendiriyoruz. O e, vatandaşın ona göre hareket edeceğiz. Yine e, Yüreğir çok geniş bir alan. altı bin altı bin adet sokağımız var. Hamdolsun yirmi yıllık süreçten daha fazla yol yatırımı yaptık ve üç bin yedi yüz sokakta çalışma yapmışız.
Karayolları Genel Müdürlüğü'nde Genel Müdür Yardımcılığı olmanın bir etkisi herhalde değil mi?
E, tabii o, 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 o tecrübemizi de buraya
Karayolcu olmanız lazım.
Evet.
aktardık.
Evet.
Yine e, birçok burada bahsetmeyeceğim. E, yolla ilgili kilitli parke, asfalt kaplama, sathi kaplama gibi yollarımızı gerçekleştirdik.
Evet.
En önemlisi de geldiğimizde belediye kiralık araçlarla idare ediyordu. Hem iş makinesi hem binek araçları. Elli adet yeni makine parkı aldık ve bunun yarısı iş makinesi, yarısı da binek araçları, çöp kamyonu, cenaze araçları gibi iş makineleri de içerisinde. Biraz önce kültür merkezimizi bahsettim.
Evet.
İki adet daha kültür evimizi iki bin on üçte bitiriyoruz.
Peki.
Aslında en önemli şeylerden bir tanesi de izninizle Doğu Güneydoğu'dan gelen vatandaşlarımız için taziye kültürü çok önemli.
Evet.
Taziye bir hafta taziye sürer. Bu amaçla şu anda üç tane taziye evi yaptık. Bunun sayısını iki bin on üç sonuna kadar ona çıkaracağız. Yine e, muhtarlık binalarımızı yeniliyoruz.
Evet.
En önemlisi de çocuklar için özellikle kimsesiz, yetim, öksüz veya bakıma ihtiyaç olan e, ilkokul çağındaki çocuklar için dört tane çocuk evi oluşturuyoruz. Sosyal Politikalar Bakanlığı bu dört evi dayalı döşeli hale getirip onlara vereceğiz ve birlikte e, bu çocuklarımızın toplum içinde yaşaması, ayrı bir e, sevgi evleri bir kampüste değil de bunları e, sitelerin içerisinde dört tane ev e, ayarlıyoruz, kiralıyoruz, dayayıp döşeyip o çocukların topluma entegre olmasını sağlayacağız.
Evet.
Yine çok önemli bir projemiz Yüreğir'e hoş geldin. Yani aslında belediyecilik doğumdan ölüme kadar nasıl cenaze hizmetlerini bizler veriyorsak, vatandaşın cenazede evine gidiyoruz, taziyesine gidiyoruz. Hoş geldin bebek projesiyle doğan çocukları ziyaret ediyoruz. Anne ve çocukla ilgili kitaplar veriyoruz, bilgilendiriyoruz, küçük hediyeler veriyoruz ve Yüreğir'e hoş geldin diyerek onları da karşılamış oluyoruz.
Peki. Peki efendim.
Birinci yılımızda beş bin aileye ulaşmış durumdayız.
Ne kadar güzel.
İnşallah bu artarak devam edecek.
İnşallah. Ee, Sayın Şarbak, son üç dakikamız olduğunu söylüyor yönetmen arkadaşım. Siz neler söylemek istersiniz kalkınma ajanslarının e, faaliyetleriyle ilgili son olarak e, bir izleyenimiz üniversitelerle işbirliği söz konusu mudur? Çalışmalar yapılıyor mu kalkınma ajanslarının e, şeklinde bir sorusu var. E, bu soruyla birlikte neler söylemek istersiniz?
Ben öncelikle e, Sayın Başkanımızı hakikaten tebrik etmek istiyorum. E, belediyecilik öyle dışarıdan göründüğü gibi değil, çok zor bir alan.
Evet.
Ve belediyecilik sosyal yaşamın e, her noktasına bir şekilde dokunması gerekiyor. Özellikle sosyal sorunları çok fazla olan bu tür Yüreğir gibi ilçelerde Sayın Başkan, Başkanım hakikaten sadece sosyal belediyeciliği değil, diğer altyapıda dahil olmak üzere hakikaten güzel başarılı uygulamalar yapıyor. Onun için ben e, tebrik ediyorum.
Sağ olun. Evet.
Bizler de Kalkınma Ajansı olarak bu tür belediyelerin bu tür faaliyetlerine bir şekilde destek olmaya çalışıyoruz. Kalkınma ajanslarının e, yaptığı diğer şeylerden kısaca bahsetmem gerekirse, biz mali desteklerimizin yanında her ilde yatırım destek ofislerimiz var. Bu de, yatırım destek ofisleri yatırımcılar için arsa e, temininden e, yatırımın ruhsat işlemlerinin kolaylaştırılmasına kadar bir seri işleri yatırımcılar adına e, takip etmekle görevli.
Evet.
Ee, öbür taraftan şunu e, ifade etmek isterim. Kalkınma ajansları bölgemiz için e, risk teşkil eden risklerin bertarafı, fırsat teşkil eden fırsatlardan yararlanılması için her çalışmayı yapabilecek e, mevzuata, esnekliğe sahip. Onun için e, kalkınma ajanslarının bu esnek yapıda dizayn edenleri ben e, tebrik ediyorum. Öbür taraftan e, yaptığımız diğer sektör çalışmalarından mesela biz Adana'da şu anda mobilya sektörü üzerinde çalışıyoruz. Mobilyacılık Adana için çok önemli.
Evet.
Adana'daki mobilyacıların ifadesine göre Adana'da dört bin civarında mobilyacı var. Belki duydunuz ya da duymadınız. Ben e, Adana'daki mobilyacıların ifadesini söylüyorum. Türkiye'de en iyi mobilya, iske, e, mobilya iskeleti Adana'da yapılıyor.
Evet, evet Adana'da.
Allah Allah, çok ilginç.
Evet, bak bunu bilmiyorduk değil mi efendim?
<laughs> Evet, evet.
Adana'da evet.
Evet, dört bine yakında mobilyacı var. Bunların sağladığı istihdamı ve sektörün büyüklüğünü düşündüğümüz zaman çok önemli.
Bizim bölgemizde.
Bir de bizim bölgemiz özellikle e, Orta Doğu pazarlarına çok yakın. Biz mobilyacıların e, markalaşması, tasarımı vesaire hususlarında şu anda bir anket yürütüyoruz. O ankete, ankette çıkacak sonuçlara göre mobilyacılara destek olacağız. Öbür taraftan e, ajansımız mesela Mersin'le ilgili güzel bir çalışma yaptık. E, O E C D, O E C D ile birlikte e, Mersin Liman Kenti çalışması yaptık. O E C D her sene bir liman kentini çalışıyor. Bu kentin sunduğu fırsatları dünyaya e, gösteriyor.
Evet.
E, Şubat ayının ortalarında Mersin'de O E C D ile birlikte bu çalışmayı açıklayacağız. Bu çalışmayı tüm dünya duyacak. Çünkü Mersin Limanı Türkiye'de Ambarlı Limanı'ndan sonra en önemli limanlardan birisi. Dolayısıyla e, bu fırsatları dünyaya göstermemiz lazım. Ajanslarımız, ajansımız aynı zamanda veya diğer ajanslar da aynı şekilde e, bölgemizi dışarıya tanıtma, dışarıdaki yatırımcıları bölgeye getirme, Türkiye'deki yatırımcıları da e, aynı şekilde hem işlerini kolaylaştırarak hem de fırsatları onlara anlatarak e, bölgemizin rekabet gücünü artırmaya çalışıyoruz. Nisan ayında Hollanda'dan bir, büyük bir iş adamı grubu gelecek.
Evet.
Mersin ve Adana'da e, ilgili sektörlerle onları eşleştirerek yatırım fırsatlarını karşılıklı olarak müzakere edecekler. Bu tür faaliyetlerimiz de var. Ee, yine Çukurova Kalkınma Ajansı olarak Sanayi Odası, Ticaret Odası, Organize Sanayi Bölgeleriyle işbirliği yaparak e, işletmelerimizin, aile işletmelerinin özellikle kurumsallaşması için bir kalite çalışması başlattık e, Çukurova Kalkınma Ajansı'nın öncülüğünde.
Evet.
Bir de e, şunu e, ifade edeyim.
Buyurun efendim, son olarak olsun o da.
Peki, sondan bir önceki olsun.
Buyurun.
Ee, Adana'da e, şu anda çok güzel bir sağlık turizminde gelişme var.
<laughs>
E, özellikle Libya'dan, Irak'tan, Suriye'den e, gelen hastaları Adana, hastalar Adana'da tedavi ediliyor.
Evet.
Bu hususta da ajansımız çalışıyor. Son olarak şunu ifade edeyim.
Buyurun.
on üç Nisan'da e, Adana'da bir portakal çiçeği karnavalı başlayacak. E, Toyota Türkiye'nin C E O'su Ali Haydar Bey bu, bu hususta öncülük ediyor. Nisan'da Adana'da, Adana'da diye bir karnaval yapıyoruz.
Peki.
Bütün e, belediye başkanlarımızı, bütün halkımızı o tarihte Adana'daki o cümbüşe davet ediyoruz.
Davet ediyorum.
Buradan da e, duyurusunu yapalım.
Evet.
Çok teşekkür ederiz efendim. Bizi kırmadınız. Program konuğumuz oldunuz. Sağ olunuz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, başkanlardan bu haftalık bu kadar. Gelecek hafta yeni konu ve konuklarla tekrar karşınızda olmayı planlıyoruz. Bu haftalık hoşça kalın efendim.
Belediye Başkanları Birliği Başkanlar Programı'nı sundu.